Çabuk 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 çabuk.
Girls with their nails done.
Aldım.
Girls with their nails done.
Al hemen. Hoş geldin.
Arkamızdan biri vardı döndü. Hatta 3 kişi de orada var. 4 kişi. Bak buraya döndüler.
1,
Nereye gideyim?
Bunlar araba maraba bir şey alırsa ağzımıza tükürürler.
2, 3, 4 aynen. Yo çok çok uzaklar ya.
Var, jip var orada.
Ya biz girdik zaten onlar gelene kadar da.
Tamam, ben hangara giriyorum hangara.
Ha gelirlerse hemen oynayalım ama bak hangardan silah alın abi.
Ben de o iş, sen rahat ol. Bakıyorum onlara ben.
Bütün sülaleyi etiketlesin, hiç sorun değil. Kuyruğum bir yerden mi çıkıyor?
Bütün sülale.
Kuyruğum değil o bir kere, tamam, kanatlarım. Erkek adamın kuyruğu olmaz.
Kanat mı?
Gelmiyor bunlar.
Adamın kanadı da olmaz yani. Neyse.
Evet olur. Ekranda büyük gibi miyim? Onun biraz kendimi küçülteyim o zaman. Aynen. Benim kafam büyük arkadaşlar. Ondan dolayı öyle gözüküyor olabilir. <laughs> Belki de.
Murat gelin damından atlayamadım.
Ben bu binaya girmiyorum ya.
Murat gelin damından.
Mevlüt tamam, daha yayının ikinci saatinden şerbetliyse bugün.
Araba geldi.
Murat Gil'in damdan atlayamadım konfeti
Ne arabası?
Ne diyorsun sen?
konfeti konfeti konfeti.
Jip.
Ya döndüler ya.
Onlar buraya gelmez bir daha.
Of ya.
Nereye gittiler?
Geri döndüler.
Lan oğlum.
Takip mi etsek?
Yok ya.
Ozan takip eder misin?
Yediler ama. Yok. Gerek yok, boş ver.
Yok AK var da gerek yok.
Takip edelim de. O evlere girerler.
Silahlar yok ya. Hangi yerlere girecekler? Bir bakak uzaktan gel.
Devam et. Şu kırmızı evler var ya sağdaki.
Bence çok gecikti bence, yapmayın kanka.
Sağ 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 sağ.
Tam mı gittiler?
Bak
Sağa doğru gittiler.
Ha, oraya mı?
buradaki loot bize kalıyor.
Oraya gittilerse gitmek abi. Oraya gittilerse gitmek. Ben şuradan soldan
Tamam.
Bak buradaki loot bize kalıyor
gittiler zaten.
Tamam, sal beni buraya o zaman.
bak.
Daha hangarlarımı bitiremedim.
Vallahi ben dalıyorum şu an, loot'un içinden geçiyorum var ya.
Alper gel M7 yük vereyim sana ya.
Allah'ım burada.
<clears throat> Aleykümselam Hüseyin. Benim yeleğim mi yeni oldu?
Ya şu soldan gittiler diye şey yaptım da.
Ya şunu bir al ya.
Neredeydi o M7 yük? Gel burada.
Şunu da al. Oh.
AK var burada.
Loot'a bak, loot'a la. Setim yok ya.
Benim de bir yelağım yok yelağım.
Hayır be, kuyruğumdan vurmuyor beni kimse. Hilaftır bu, yalandır.
Özele gel abi. Ya Fatih abi ya.
<laughs> Fatih abi ya.
Ne demiş?
<laughs>
İsterim bana atlaya çalışan bayanlar özel. <laughs> Yapar abi.
Abi seni mi ekleseydim? Seni eklesem sorun yoktu yani. Ondan mı? Öyle mi diyorsun?
Yani abi.
Abi yarım dürüm yersin değil mi?
Yarım dürüm yemem için ölmem gerekiyor Osman.
Yarım dürüm ne lan?
Ölür müsün peki? Yarım dürüm için.
Tam dürümü yer.
Dürümün yarımı mı olur arkadaş?
Tamını yer oğlum. Tam yarım ne lan Osman?
Yarımı da yerim, tam da yerim oğlum ben. Her türlü yerim de.
Yer misin
<chuckles>
Ama yayında nasıl yiyeceğim işte.
peki?
Ya yanında ekranı kapat 2
Ya yerime 2 dakika abi oturur ya.
<laughs>
dakika şakşuk.
Ne yap? Isıtsınlar mı şimdi lan? Ne diyeyim?
He?
Isıtsınlar mı?
Isıtsınlar olur.
Yarım.
He, yarım ısıt.
Şöyle elinle gösteriyordun ya kurban, öyle göster.
Yani biliyorsun yani Meto.
<laughs>
<laughs> Şimdi hacı.
Adamın ona bir reklam çaksak ya.
Yani ya o dalgada bir surf yaparız ya Fatih abi, ne diyorsun? Beni etiketlemeyin ya. Etiketlemeyin beni. Vallahi yoruluyor. Lan bir bakıyorum hiç tanımadığım insanlar beni etiketlemiş bir şeylere.
Kanka beni bir çekilişinde çaydanlar ki beni de çaydan etiketlemişler lan.
Adam mesela çaydanlık şeyini etiketlemiş beni. <laughs> Ya neden ya? Sebebi neydi ki?
Hani benim yanımda bir de mesela Cem Yılmaz etiketlemişler. Ne alaka? Şimdi aradaki bağlantı ne?
Ya oğlum millet manyak ya. Aha.
Ha gördüm Cio yazdığını.
Aha.
Hop adamlar
Tamam yap.
O kim lan?
burada. Solda devam et. Biraz önce kaçan adamlar.
Açıkta la bunlar.
Görmedim ben.
Nerede lan?
Aa evdeler evdeler şuradalar. Arabaya arabaya sür sür sür.
Ha oraya gel.
Çabuk çabuk dön dön dön.
Lan.
Oo burada yatıyor.
Araba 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 araba. Kaldırabiliyor musun abi?
Nereden sıktı lan? Kaldırıyorum ben.
Yatıyor.
Kanka taşın orada büyük ihtimal.
Taşın arkasında eğimde biraz.
Aynen. Yok geldi.
Tam nereden sıktığını göremedim ki.
Taşa doğru geldi.
Ben de bas abi de.
Metin tam önünde.
Nereye kavralacağımı bilemedim lan.
Kar topu atıyor.
Abi dalalım mı?
Ha, orada mı adam? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, alırız ya.
Charger'ımı tazeleyeyim.
İki adam çektim var ya öf.
Ben alamadım ya buradan.
Lan ben kendi kendi canımı götürüyorum.
Gidelim bence ya, gelin.
Yok lan nereye gidiyorsun?
Oğlum almayalım mı o adamı?
Allah dur bekle.
Ha adama mı diyorsun? Adama gidelim.
Evet araba.
Bekle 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Ben de atıyorum bir şeyler. Dur orada. Lan!
Kanka yatıyor yatıyor taşın dibinde taşın dibinde, tamam kaldırıyorum ben.
Kaldırsana. Lan nereden gördü beni hemen vurdu ya?
Taşın dibindeydi kanka, ben ışığını gördüm sıktığının, o ara seni vurdu.
Ben de cover yapayım da giderken hani düşerse bitirmeye zaman olmasın diye uğraşıyorum. Buralarda bir şeyler attı ya.
Fişek mi drop mu lan o? Fişek lan o. Evet fişek o. Bura nere? Lipov şey mi burası? Ne lan orası? Dur bakayım. İlerlesene bir fişeğe doğru.
Bir şey göremiyorum ki.
Tam önümüz. Shelter mı la burası? Shelter'da atmışlar herhalde. Ha, shelter gibi.
Shit fakir oldu.
Çok açık.
Duramam buralarda daha fazla.
Hayda. Bak iddialı cümleler bunlar.
Lan önümüz lan bu.
He önümüz dedim ki işte. Shelter la burası.
Ne yapacağız?
Ben nerede olduklarını bilmiyorum hacı. Göremiyorum hiç. Açı yok. Çok kastı ama squad sanırım bunlar.
Sol yukarıdan mı şey yapsaydık bunlara?
Ya o da olabilir. Dürbün yok, bir şey yok. Direkt çakılmak lazım bunlar. Var mı sizde bir şey?
Ya DP M4.
Oyna bakayım ya.
Uçma uçma uçma.
Aha.
Açıktalar açıktalar. Bunların hepsi şurada.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Fişeğe koşacaklar.
Jipe, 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 jipe.
Var lan.
Ne jipi?
Cipe mi gideyim ona mı gideyim? Kararsız kaldım.
Jipe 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 jipe.
Jipe git, jipe, jipe.
Lan önde jip mi varmış?
Evet.
Evet, buradan geç.
Ben de arkadaki adamlara bakıyorum.
Evler dolu.
Ben anlamadım kimi dediğinizi. Ben
Devam devam
Burada bak.
cipi gördüm,
devam.
Jip durmuş
cipi gördüm.
Lan sol.
solda. Gel gel, arkalan, arkalan, arkalan.
Gördün arkala, şu tepeden arkala. Soldan arkala soldan.
Sol, sol.
Doğru mu gidiyorum? Ben bilmiyorum, yol görmüyorum.
Solda, şurada, solda.
Evet evet evet. Adamlar solda oğlum, açtılar baksana.
Ama yukarıdan da sıkanlar var.
Dur kardeş dur kardeş dur kardeş.
Dur, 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 dur. Dur.
Bayağı headshot yedi, bayağı headshot yedi.
Ya.
Burası tamam.
Şuradan sıkan var, şuradan. Şuradan sıkan var.
Burada, burası tamam.
El alan adamına.
Abi o
Ev var ev var. Ev burayı görüyor bak.
Çatıda ev.
Evet ev çatıda.
hani ev görüyor gibi ben böyle yaptım, buraya geldim ya.
Gel hemen Alper. Hatta oraya da çakılalım.
Meto yer.
Gel gel gel. Gel abi oraya çakılalım.
Çatıda çatıda.
Tamam oraya çakılalım gel.
Buradan senin
Çatıda.
Bana yazmadı ya.
Eve mi çakılıyor?
Temiz.
Oğlum çok kasıyor lan.
İki çektim ondan ya.
0 kill.
Bir dakika.
Evi hiç görmedim bu arada.
Çatıda.
Çatıdaydı kanka, tam buradaydı. Çatı. Hala çatı.
Yan ev.
Burada adam var.
Yan ev.
Yardım.
Geliyorum. Geldim.
Dibimde bu. Oha kaç kişi var burada?
Kanka.
Çok kişi var.
Ne?
Çıkma. Güzel bir.
Çok kişi var yardım.
Sus.
Lan neyi sus, gelsenize buraya.
Ses kasacağız oğlum dur.
Kanka uzaktan sadece bu tarafı izleyebiliyoruz ya.
Meto ben yandan çıkar alırım bunları da.
Üstümüzde de adam var kanka ya.
Düştüm.
Yeme. Atlarsa söyle bana.
Ne diyorum? Siz ne yapıyorsunuz Alper, Ozan?
Lan adam var burada ya.
Tek adam oğlum o ya.
Ya birini düşürdüm bak. Alacağınız adamlar yani.
Abi bak ama buraya...
Niye evin içinde tıkılıp kaldınız yani, ben anlamadım.
Abi hayır bak Ozan orada bir var, burada 3 var.
Hala var ha.
Abi adam üstümüzde, adım atsak vursa ne yapacaksın?
Ben oradan direkt geçtim bu arada da.
Hala adam var.
Ya tamam da belli değil, sana sıkmadı bize sıkacak diye bir kaydı yok
Ay.
Kanka ben ev içinde cover aldım.
ki abi.
Başka yapacak bir şeyim yoktu. Abi sen direkt gidin valla, hakkını helal et ya.
Kanka adam yukarıda duruyor bak. Senin de başına geldi. Adam gördüğün yerinde indirebilir bizi yani.
Bu minili kim?
Lan üstte şurada adam var diyorum işte. Abi neyden bahsediyorum ben? Lan Ozan niye öldü? Ben anlamadım ki, Metin ölüyordu.
Metin evin içinde, hepiniz evin içindesiniz.
<laughs>
Adamlar diyorsun burada diyorsunuz. Ben soldan alınca baktım soldan geliyor kapıdan, çıktım. Birini aldım. Daha 3 kişi de bu oradan bakıyor.
Abi onların orada durum ve biz onları çağırıyoruz gelmiyorlar. Senin de gitmemen lazım oraya. Nereye gitti lan benim bomba?
Lan hepsi de buraya ip gibi dizilmiş ya lan.
Lan!
İşte.
Tepe tepe.
Her zaman ekibe
İşte yani.
Gel burada var.
mi göndereceğiz reji
O tepedeki adam
Oğlum tepe geldi.
personelleri Osman ve Şükrü Beylere
tehlikeli bak, onu vurmamız lazım.
Onu görmedim ki.
gelsin.
Ah.
Her zaman ekibe mi göndereceğiz? Reji personeli Osman ve Şükrü Bey'e gelsin demiş. Kesene bereket abi. Bir de 10 yıldız göndermişsin. Ha, Alper için anladım. <laughs> Kesenize bin bereket. Teşekkür ederim. Geliyor. Duvar arkası çok yakın.
Hangi duvar arkası?
Yakın adam ya bayağı. Önünde bir yerde.
Ya şunu bir alakal artık ya.
Lan dibimizde adam mı var?
Var evet.
25 sevgili chat sakinlerine gelsin bu da benden.
Biz kaç takım arasına gittik gene ya.
Şu ağaçta.
Çıkmayın.
Burada adam var.
Kesene bereket. Mevlüt'e sağ olasın. Benim kitim yok bu arada. Bandaj basıyorum ha. Dikkat edin.
Arkamdan içimize adam girdi.
O Uzeli.
Açı vermeyin buraya.
Dikkat et. 1. 2.
Aldım bunu. Bunu aldım.
Bitti.
Tepeyi mi aldın?
Tek tepe kaldı sanırım.
Arkamdakini aldım. Tepe.
Bir bombanız yok mu sallasanıza?
Atıyorum. Tamam.
Güzel.
Bayıldı mı?
Ne?
Bayıldı.
Kaç kişi oğlum bunlar?
Bayıldı mı Alper orası?
Bayıldı bayıldı.
Molotov at, Molotov at. İki kişi var orada. Molotov at.
O ki anasını.
Evet sisledi bak orayı. Ben bomba buldum.
Ah! Ah! Ah!
Amcam kıyafet alışverişi yapması için, 5 gündür aynı şeyi giymesin
Tamam.
Tamam, ikisi de öldü.
artık o bizim amcamız.
Öldü mü?
Evet.
Gelmedi, ölmedi, ölmedi.
Hayır, bir verdi.
Nereye vuruyor bu sefer?
Uzak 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 gördüm.
Ölmedi başka bir Öldü lan bu.
20 tarafa.
Lan kill vermedi bana.
Nasıl ya?
Bir öldü kanka. Bir. Düşen öldü.
Tamam bir daha atalım o zaman.
Düşman ölmedi, kill vermedi bana diyorum.
Aa ben de başka bir... Tamam bir daha.
Verdi kanka. Metin'e kill verdi, ben gördüm.
Abi ben baydım adamı, ben.
Ama sen mi baydın?
Araba.
Araba geldi.
Ağzına tüküreyim.
Aldım birini.
Ya oğlum bura ne biçim bir yer ya?
Oğlum ne biçim oyun lan bu?
Size sahip oldum vallahi, bir loot alamadım şuradan, bir şey yapamadım.
Oğlum sakin ol ya. Oğlum benim kitim de yok lan, haberiniz olsun ha.
Burada bir sürü loot var.
Var var kit dolu.
Şurada 500 tane loot var.
Tamam, şuradan bir çıkabilirsek her şeyimiz olacak.
Yarasın Yunus.
Bu bir kişi lan tepemizde.
Fatih abim tekrardan kesene bin bereket. Sağ olasın.
Ben çıkacağım.
Canımsınız. Kanka bir kişi değil, tepe 3 kişi bu arada.
Bastı. Baydım.
Of.
Abi hala kitim yok. Kafayı yiyeceğim ben.
Tepedeki adama kaldırmış ya o zaman herhalde.
Lan ne yaptım ben ya?
Ne yaptın sen ya?
Lan burayı biz lootlamamış mıydık? Ağzına tüküreyim.
Bak kardeş.
O kenarı lootlayamadık ki şeylerden, adamlardan.
Şimdi ağzınıza tükürmem mi ben sizin?
Heh. Orada karmar bir şeyler var.
Dur kardeş dur. Ben ortalığın şimdi içinden geçeceğim şimdi dur.
Alan şey yaptı alan.
O alan geçti lan.
Gel bas.
Zirve tek kişiliktir mi?
Heh.
Sonbaharda sen mi kalacaksın? Dur. Dur, dur, dur.
Ulan var ya gittiniz oraya Ozan öldü sizin yüzünüzden var ya.
Kardeş bak gittik ama şimdi şöyle düşün.
Oğlum ne yapak?
Burayı kapattık biz orada sıkışmadık orada yani.
Adamlar aynen. Bunlar hepsi size gelse ne yapacaksınız?
Bunların üçü de o eve dalardı yoksa. Daracık alan anasını satayım.
Hepimiz vurduk oğlum birlikte.
İşte vuramama ihtimali de oluyor.
Oğlum yukarıda da adam vardı.
Biz hani evde içinde olduğu için aslında yaşadık bir nevi orada.
Yani.
Ya bırak ya.
Bunlar gitti herhalde ya.
Alan
Ozan gelmemiş olsa siz ölecektiniz yani. İkiniz öldünüz sonuçta.
Eyvallah Yunus sağ olasın. Kanka önümüz dolu olabilir. Dikkat et buraya buradan geçerken. İyi kasma aldım çünkü. Ki dolu gibi.
Araba çakılmış buraya.
Dolu gibi aynen. Dikkatli geç. Hızlı geç hatta. Dikkatli geç ne lan? Direkt geç.
Anana avradım.
dolu.
Vay.
Önümüzden araba girdi.
Önümüzde adam
Devam. Devam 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 durma.
vurmuş lan bu.
Lan nereye gidiyorsun?
Tamam. İn in. Buraya alalım buraya alalım.
Lan nereye gidiyor var? Durmuyor araba.
Durdu mu bunlar?
Durdu.
Burada.
Aldım direkt seninle vurduğunu.
Nerede bunlar? Evde. Şu ev.
Ben de bir aşağısına attım ne olur ne olur. Arkadan bir buggy gitti.
Lan bombam yok hiç ya. Çok kötü. Bomba attı. Molotof attı.
Yanıyor bu adam.
Ya gıcık la burası.
Bir şey attı.
Allah lale çok ya Hülya. Tamam can basın bak rushlamasınlar. En az iki bunlar kanka.
Yok be. Ben de onu vurdum. Ben de onu vurdum. Kafa vurdum.
Ya yanda diyorum bana bakıyor ya.
<laughs>
Oğlum benim ölmem lazım ama ölmemem lazım. Ya eksi yemeden bu oyundan nasıl 2 dakika çıkarız millet?
Dur kanka. Duvar arkasında da sanırım adam var.
Göster.
Olabilir.
Bilmiyorum ki işte görmüyorum.
Sen değil adama diyorum göster.
Ha. <laughs>
Yukarı çıkıyorum.
Beyim. Gel amcanın kucağına.
Abo arkadan araba geliyor ya. Uçtu lan herif.
Bize mi?
Aa <laughs> suya uçtu. Lan görseli göreydiniz ha, şu köprüye geldi herif suya uçtu. Büyük ihtimal şuraya çıkacak kanka adamlar.
Arabayı nostop ne yapacağı belli olmuyor arabanın.
Tahminimce.
Biz bu alanda nereye oynarız ki ya? Rozhok hangarlarına mı oynasak hemen?
Bomba atıp duruyorsun oğlum sen ya.
Bombam da yok ki atayım onlara, bombam yok.
Çok kötü ya. Bir tane var da ben harcamak istemiyorum kanka. Yalan yok yani.
Ben hiç yok ya.
Ya bunları harcamayalım yani.
Nimo TV.
Kim baygın lan Meto?
Kanka buraya dalsak mı ya? Evden.
Yok kardeş bir baydı bir baydı.
Oğlum ben tek başıma bir bayabilirim yani.
Girdim.
Hangi ev ya? Aynı ev mi?
Aynen şura.
Pikleme orayı. Pikliyor musun?
Kaldırıyor ama şu anda kaldırdı bile. Geç kaldı.
Pikliyor musun sen?
Molotov çekti adam.
Bomba momba bir şey olaydı keşke ya.
Sağdaki miydi soldaki miydi Meto?
Sol lan işte şu yanan yer.
Patlamış olabilir.
Tamam.
Direkt mi öldü?
Ama bir dakika kaç kişi aldın? Bir kişi daha var.
Var daha var.
Sen benim kilimi aldın.
Oyna. Tamam. Bu seninkini kaldırmamış ki o zaman.
Aynen kaldıramadım.
Ulan boşa attık ulan bombayı ya. Vallahi başlarım böyle işe ha.
Büyük ihtimal kaldırıyordu. Sen atınca kaçtı.
İki yelek mi iki yelek yok mu oğlum? Bu nasıl bir şey lan?
Alana gidelim.
Bir yeleğim var ha. Yüksel abi hoş geldin. Yemek yemek için yayını kapı.
Ha burada loot var.
Aa tepeden bak, tam dediğim yerden pikliyorlar vallahi. Şuradalar.
Burayı mı?
Evet. Hadi yedi benden bir. Arabayı almamız lazım.
Arabaya gidiyorum ben.
Mevlüde dayanamıyor yani, dayanamıyor. Ben diyor bırakmam ola diyor orayı diyor.
Arabamıza sıkıyorlar kanka.
Araba nerede?
Lastiğini patlattılar.
Nasıl patlattılar ya, dur.
Ha. Bayağı patlattılar oğlum şimdi. Lastik yok.
Göster göster.
Kardeş berbat bir yerdeyiz şu an. Onun bilincindeyiz değil mi?
Evet.
Ya vallahi şuraya satıp geçeceğim ben.
Aldım birini.
Çok güzel. Alan dışıyız bir de ya.
Bu araba gider Alper gel. Bu araba gider Alper gel.
Ben çok değişik yerlere geldim.
Gel gel. Lan ne gerek var?
Oradan mı gidiyoruz?
Neredesin ki sen?
Geldim.
Kim yanında? Kim bile.
Geldim.
Gel Metin, Metin gel, Metin gel.
Ben oradan geldim. Coverlı bir yer burası da. Arabaya sıkınca ne patlattılar zannettim ben bunu.
Oğlum gidemeyiz bak hadi ki.
Hadi.
Soldan kanka, hemen soldan kır.
Gidiyor adam ha.
Geç kanka. Ön iki teker alsalar <laughs> sıkıntı olurdu da alamadılar. Volkan abi daha da fena.
Devam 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 devam.
Aa!
Ne oluyor lan?
Lan burayı görüyormuş ya. O arabayı hemen çeksene.
Al hemen.
Çekil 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 çekil.
Lan ora görünüyormuş ya kocaman böyle.
Aldım ben birini, aldım. Sıkıntı yok.
Burada gözüküyor. Tepeye çık. Alper.
Tepeye çıkacağız, gel gel.
Ya da dur lan şurada vereyim ben sana.
Lan bunlar zor değil de kanka, yerleri biraz gıcık.
Ya alan dışı bıraktılar bizi, iyi yerleri.
<laughs> Rex. <laughs> Kanka alanda nere var?
Nereye gireceğiz?
Aslında işaretlediğim yeri iyi ya ama köprüden geçirirler bunlar bizi. Ne yapalım? Ha? Çok adam var lan. Bir şey değil mi? O işaretlediğim yerde bence adam var. Girmeyelim biz. Kenardaki tepede duralım.
Tepe nere?
Sol tepe var ya, şu sol. Tam solumuz. Hem alan.
Şurayı diyorsun sen.
He.
Arkamızda adam varsa.
İşte varsa hayırlısı artık. Bir dakika, sağda var, sağda var. Bagili bak, bagililer sağ. Şura.
Nere kanka?
Aşağı mı indi lan bu bagi? Oğlum arabaya bindiriyor o zaman bunlar.
Kapı aç.
Yok.
Evde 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 evde.
Ha eve girmiş. Ha, eve girmiş tamam lan.
Kapı açtı.
Ben bug'dan görmüşüm buggy'yi.
Az önce kapı açıldı.
Tamam. Ben oynarım ha sıkarlar.
Burada adam var. Oo, adamın kafası yok. Senin beynin yok. Çatıda adam ha.
Tamam hadi bakalım Mevlüt inşallah. Son bahsi de umarım yapmazlar. Ha, neyse. Allah. Bir body yedi kanka benden.
Hatta benden yine de düşmedi.
Olan oldu mu artık? Allah. Lan nasıl vuramam ben seni?
İşte geliyor.
Amanın. Kardeş.
Lan siz sağa mı sıkıyordunuz? Ben de body yedi niye düşmedi bu diyor. Yani
Ahi. Ahi. Pink var la birinde bunların. Sol arkamıza da dikkat edelim de.
düşmüyor be.
Ya. Hadi hak diyeceğim hadi.
Oğlum çok body attım be. Çok bir şeyler yaptım da düşmedi.
Hadi. Aşağıdasın gördüm seni ama sıkmayacağım.
Aa alan
Volkan abi teşekkür ederim. Kesene bereket.
Alan nere lan bura? Şurası.
Volkan abi salmıyorum vallahi, kesene bereket. Maddi manevi kim destek verdiyse canımdır.
Bura nere lan?
Ora iyi bir yer aslında, geçemeyiz ki ya. Nasıl geçeriz?
Böyle en sağdan şu köprüden adamdan
Alan, bu alan geçirir mi bizi? Bu alan geçirmez bizi.
geçmez mi?
Ya geçirir de şey olur kanka, hani canımız çok az kalır, can basamayız.
Şuraya alak mı? Şunları vurak.
Bence direkt alak ya. Arabayla gir ya oraya. Kimse de ölmedi ha. Şansı görüyorsunuz mu?
Kanka hangarda var, evde de adam var.
Gidiyorum.
Ben evdekini gördüm. Hangardakini görmedim. Evde iki kişi gördüm.
Hangarda da var.
Orada iki kişi gördüm evde.
Hangar burayı gördü bu arada. Haberiniz olsun, bizi bekleyecek ya.
Ya bekleyecekler büyük ihtimalle ama oynamak zorundayız.
Hangardan giriyorum o zaman.
Şimdi direkt eğimde de durabiliriz ya da hangara direkt çakılabilirsin.
Çakıl ağzına ya.
Ben G'ye basayım da kardeş.
Tamam burada dur.
Çatışıyorlar bunlar.
Aynen bunlar rakip büyük ihtimalle.
Bunlar baygın abi.
Bir dakika, eve aldılar. Evden birini bitirdiler.
Burada.
Evden aldım.
Nereden baydın?
Evden.
Sağ sol. Çaldılar kilini.
Ağzınıza edeyim sizin ya.
Patlamış olabilir bir ihtimal.
Atsana bomba.
Hangi kat?
Orta.
Yukarı çıktı.
Çatı.
En yukarı çıktı.
Ya kill çalmak nedir ya? Yanıyor yanıyor yanıyor.
Yanıyor lan. Lan adam yanıyor raşla. <laughs> Nasıl tükürüyor yanıyor raşla. Aşağı atladı.
Atladı.
İçeride.
Bir daha girdi.
Oğlum komando musun lan?
Adam yanıyor ölmedi lan.
Salağa bak lan.
Bir de vurdum üstüne ha. Kurşun attım. Hı.
Başka takım geldi.
Güzel kaçtım lan.
Başka takım geldi.
AVM var, AVM gel.
Gidek gidek hızlı gidek Geldim.
Alper gel, Alper gel. Al AVM'yi de gidek lan.
Ya binin ya benim var silah hadi.
İyi gel. Neredesin lan?
Alan geliyor kaybetmeyek.
Oğlum oyun donuyor bende. Oyun donuyor. Kanka nereye çakıl? Oraya çakılacağız mı?
Bakamayın mı?
Ben çakılmayalım ya. Taşlarda mı kalsak acaba?
Taşlar dediğin burada kalabilir.
Bura he bura bura. Hem gelenleri alırız. Adam suda.
Nerede?
Nerede?
Şurada. Tam şeyin altında buzun. Bene body yedi. Ya ağzına tüküreyim. Çalma lan şu kili.
Aa sıkıyorlar.
<laughs> Ev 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 ev.
Hey. Oy.
Lan sol.
Geldiğimiz yer.
Hayır. Sıçtım. Ya. Siz çabuk.
Bekle.
Çabuk. Ya yok ya. Çabuk.
Hata attım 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 dur. Bekle.
Ya o nereden çıktı anasını sattığımın. Arabayı patlat. İstersen.
Dur dur bekle bekle bekle.
Tamam al hemen. Araba patlayacak.
Dur dur kardeş.
Gene aynı senaryo ya.
Canıma baktın mı? Geri kaç biraz. Arabaya doğru yaklaşma lan. Ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun?
Dur dur.
Alper oraya soldan oynamamız lazım ya. Bir body yedi benden.
Benden de bacısı var.
Alper.
Abi öl artık be.
Ne lan?
Alper.
Lan sen gene mi düştün?
Kaldırsana lan. Kaldırsana oğlum.
Mal. <laughs> Niye düşüp duruyorsun?
Yüzerken aldı beni. Lan canım yoktu zaten gel.
<laughs> Alan nerelerde? Alan bize göre iyi ya, kötü değil. Aa kurban.
Bir daha atacağım ya.
Kurban o buzullara gider.
Ağzınıza tükürmem mi oğlum ben sizin ya?
En kötü buzullara gideriz ya.
Ben sizin ağzınıza tükürmem mi?
İstemem lazım ya.
Sen de sola çıktı iyice tepeye. Aldım birini. Gel oyna.
Çok darladı buraya.
Oraya oyna, oraya oyna. Bunlar bizi daha da girdirmez kanka. 10 saniye var.
Ha alan o taraftaymış.
He, alan o tarafta mecbur.
Sis var bir tane bende.
Allah ben.
Size ben at.
Ağacın orada bir ihtimal. Bunları vuruyorlar sanırım. Evet, kill verdi.
Sağdan birileri geldi.
Vurdular, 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 vurdular.
Sağ tepe. Rozhok'un oraya.
Oranın karşısında adamlar.
Koşuyorlar. Oğlum adam speedli mi lan?
Oğlum. Gitti mi lan bu? Bura alanmış bu arada.
Nerede? O ne lan?
Oğlum sen speedli misin? Bu nasıl bir koşuş ya?
Ben de anlamadım vallahi, değişik.
Uçarak geldiler aracı.
Bomba atar buraya da ya.
3 kişiler de bunlar.
Attı, attı, bomba attı.
Atamadım.
Olsun bir daha atmayacağı.
Atabilir. İnşallah atmaz.
Ay, çok gerildim. Arkaya bak, arkaya, şurada adam var.
Ulan yanıyorum. Nasıl ya?
Ağaçta.
Ne diyorsun sen?
Evet, o evdeki adam işte.
Oğlum ona mı bakayım, yana mı bakayım şimdi ben?
Tamam ben ağaca bak.
Sen ağaca bakıyorsun.
Aa! Arkayı aldım.
Helal. Güzel, helal olsun.
Aa alan oraya verdi lan. İyi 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 iyi.
Önümüz kaldı.
Gene bir şey attı. Bomba atmış.
Bunlar daha kötü durumda kanka. Bayılmayın.
Umarım bayılmam.
Bunlar... Alper niye gittin ki? Gerek yok.
<clears throat> Sanırım bombaları bitti. Sanırım bombaları bitti. Aldım birini.
Helal be.
Yes! İşte bu.
Oğlum bu nasıl bir son ya?
Of. Zorla gene win aldık var ya ya.
Güzel oyundu var ya, çok güzel oyundu.
Öf. Canavar gibi var ya maç yani, ciddi diyorum. Koptu ya, aşağı indi ki koptu orada maç. Aa dedim her yerden yiyeceğiz biz yani, kesin öldük dedim. Hani şu maçı izleyip var ya içinden heyecanlanmıyor yani, bizim yerimize kendini koymayan yoktur. Ama like butonları daha da önemli arkadaşlar. Akıtın zehri.